Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle İtalyanların meşhur ekmeği focaccia'yı yapacağız. Bunun için neyimiz var? Özellikle kahvaltılarda veya bir et yemeklerinin yanında, herhangi bir yemeğin yanında ekmek olarak da muhteşem bir lezzet oluyor. Zeytinyağlı. Neyimiz var bunun için? Unum var. 5 su bardağı unum var burada. Gerekirse un ve su ilaveleriyle sizleri de bilgilendireceğim. 3 su bardağı şimdilik suyumuz var. 2 parmak, 2 çay bardağında 2 parmak zeytinyağımız var. 1 yemek kaşığı toz şekerimiz, 1,5 yemek kaşığı mayamız var. Kristal tuzumuz var burada. Üzerinden ekmek için ne kadar isterseniz tabii. 1 çay kaşığı da normal tuzum var. Evet, şimdi öncelikle mayamı, şekerimi koyuyorum. Tuzumu da mayalamayı, kabarmasını hemen engellemek için sadece önce şekeri koyuyoruz. Ve tuzumuzu şöyle kenarlardan en sonda alacağız içine yavaş yavaş. Evet. Zeytinyağımızı da ikinci aşamada koyacağız. İkinci yoğurmada. Kristal tuzumuzu da dediğim gibi en üstünden koyacağız. Şimdi öncelikle suyumuzu şöyle yavaş yavaş şekerle beraber mayalanması için biraz koyuyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hemen köpürmeye başladı. Gördüğünüz gibi baloncuk baloncuk hemen köpürdü. Şimdi bir bardağımızı gördüğünüz gibi ilave ettik. İkinci bardağımı da ilave ediyorum. Biraz undan alıyorum. Güzel bir bulamaç yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi sürekli baloncuklar çıkmaya devam ediyor. Evet, ikinci bardağımızı da koyduk. Kenarlardan unumuzu almaya devam ediyoruz. Üçüncü bardağımı da alıyorum.
Evet, üçüncü bardağımızı da koyduk tamamını. Şimdi unumuzu yavaş yavaş bu sıvımızın içine yedireceğiz. Hepsini güzelce yedireceğiz. Alabildiğimiz kadar çırpma teliyle alacağız. Daha sonra elimle gireceğim. Şöyle yavaş yavaş gördüğünüz gibi hepsini de alıyor hemen hemen. Evet, şimdi elimle gireceğim. Şöyle kenarlarındaki unu da toplayarak gördüğünüz gibi gayet cıvık bir hamurumuz oldu. Altında güzelce unları alıyoruz. Altındaki unları da. Evet. Şimdi bunu mayalamaya bırakacağız. Daha sonra tekrar un ilave edeceğiz. Ve zeytinyağımızı da o arada koyacağız. Evet, gördüğünüz gibi gayet sıvı bir hamurumuz oldu. Şimdi ağzını kapatıyoruz. Bunu mayalamaya bırakıyoruz. Evet, hamurumuzu bir yarım saat dinlendirdik. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde kabardı. Şimdi tekrar biraz zeytinyağı ve un ilave edeceğiz. Tekrar yoğuracağız. İkinci bir mayalandırma yapacağız. Evet, ne kadar un kullandığımı göstermek için size tekrar ölçü veriyorum. Gördüğünüz gibi tekrar bu bardaklarım 200 cc'lik. Ne kadar koyuyorum? Yarısını. Şöyle gördüğünüz gibi yarısını koydum tekrar. Hamurumuzu buraya dökeceğiz. Tekrar güzelce yoğuracağız.
Şöyle güzelce sıyıralım. Şimdi unla tekrar, yani iç gördüğünüz gibi çok cıvık olduğu için tekrar unla yoğuracağız ki biraz daha sertleşecek hamurumuz. Böyle çift aşamalı yaptığınızda daha çok baloncuklar oluşuyor ve çok daha cıvık yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi her tarafından hem unu alıyoruz hem hamurumuzu yoğurmuş oluyoruz. Hamurumuzu yedirdikten sonra yağımızı ilave edeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi o cıvık hamur yarım bardak suyla çok güzel bir şekilde toparlanıyor. Hem de bu arada tekrar yoğuruyorsunuz. Hamuru ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel olacaktır. Kurabiye hamuru hariç. Kurabiye hamurunu az yoğurmak gerekiyor ki o kıtırlığını kaybetmesin. Aslında bu kadar da yeterli olabilir. Hamurun hepsini alması gerekmiyor. Gayet güzel bir hamurumuz oldu. Şimdi şöyle hamurumuzu bir kenara alacağım ben. Pardon, unumuzu <laughs> kenara sıyıracağım. Evet, bu kadar şimdilik yeter. Şimdi yağımızı koyacağım. Tekrar yağımızı içine aldıracağım hamurumuzun. Katlaya katlaya. Her bir tarafından katlıyorum gördüğünüz gibi. Biraz daha ilave ediyorum. Bunu tekrar kabımıza bırakacağız. Tekrar mayalandıracağız. Hepsini de ilave ediyorum. Hamurumuz bu sayede biraz daha çürümüş oluyor. Çok daha güzel ve lezzetli oluyor.
Evet, gördüğünüz gibi çok güzel, muhteşem bir hamurumuz oldu. Ve bu ikinci aşama yoğurmada eğer çok maya kokusunu sevmiyorsanız o koku da azalıyor. Evet, şimdi bu kadar yeterli. Yağımızı gayet güzel içine aldı hamurumuz gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar kabımıza koyacağım. Bir ikinci mayalama yapacağız. Aynı kabımıza koyuyorum. Başka tekrar bir kap bulaştırmaya gerek yok. Evet, şöyle tekrar ağzını kapatıp mayalayacağım. Evet, gördüğünüz gibi ikinci bir mayalandırmayı da yaptık. Şimdi tezgahımıza alıyorum hamurumuzu. Şöyle biraz da elimi yağlayayım. Çok güzel yumuşacık bir hamurumuz oldu gördüğünüz gibi. Bu aşamalar gerçekten lezzetini kat kat artırıyor. Siz bunu daha da zenginleştirebilirsiniz. İçine veya üzerine kuru domates, zeytin, peynir, bu tür lezzetler de ekleyebilirsiniz. Özellikle biberiye. Fakat ben bunu sade yapıp yanında bir şeyler yemeyi seviyorum. O yüzden böyle yapacağım. Evet, şöyle şimdi tepsime alacağım. Orada biraz daha yayacağım. Kaldırması daha kolay olsun diye. Şöyle tepsime alıyorum. Şöyle bir tezgahımın yağını siliyorum. Evet, burada açacağım devamını. Şöyle gördüğünüz gibi ister yuvarlak tepside yapabilirsiniz, isterseniz böyle bir tepside, kare bir tepside. Çok kalın olmasını istemiyorum. O yüzden iyice inceltmeye çalışıyorum. Çok daha güzel oluyor. Yani bizim pidemiz gibi düşünün. Ramazan pidesi gibi çok daha lezzetli oluyor. Evet, şimdi bunun üzerinden fırçayla suyla zeytinyağını karıştırıp sürüyordum. Fakat fırçamı bulamadım. <laughs> Nerede bilmiyorum. O yüzden elimle yapacağım şimdi bu işlemi.
Evet, şöyle. Tekrar yani tepsi mayası yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi biraz suyum var. Yağımı üzerine gezdiriyorum. Biraz da şöyle suyumdan dökeceğim. Ne kadardır? Bir yemek kaşığı diyelim. Bu su, bunun yağı zaten lezzet için, parlaklık için. Su da çok güzel kızarmasını sağlıyor. Üzerine çok güzel bir kabuk bağlatıyor. Evet. Şimdi tekrar tepsi mayası yapması için biraz daha bekleteceğiz. Daha sonra üzerine iri tuzumuzdan serpiştirip fırına vereceğiz. Evet, bu kadar şimdilik. Evet, bir yarım saat daha hamurumuzu mayalandırdık. Dediğim gibi şöyle iri tuzum vardı. Her tarafına serpiştiriyorum. Bu çok güzel lezzet katıyor. Fazla tuz zararlı. Fakat ekmek tuzlu olunca da bir başka güzel oluyor. Bir kraker, bir simit kadar lezzetini arttırıyor ekstradan. Tabii siz sağlık durumunuz el verdiğince kullanacaksınız. Evet. Şimdi şöyle parmaklarımı yağlayacağım. Bunun özelliği çukur çukur olması. Ve şöyle parmakla şekil vereceğim. Gördüğünüz gibi bu kadar yeterlidir sanırım. Çok da fazla oyuk yapıp çok da söndürmek istemiyorum. Yani dokundukça sönecektir çünkü. Evet, şimdi 200 derecelik fırına sürüyoruz. Evet arkadaşlar, ekmeğimizi fırından çıkardık. 200 derecede 15 dakika pişirdik. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Tuzları da hala üzerinde. İsterseniz bunu çıkardıktan sonra hemen sıcakken tekrar zeytinyağı sürebilirsiniz. Yeterli de olur içindeki. Evet, bugünlük benden bu kadar. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.